Selamlar arkadaşlar. Bu videoda Katarina ile top lane'de T P Ignite Kore metasını deneyeceğiz abi.
Real woman, do for budget. Hit that whoa, whoa, whoa.
Abi bu çok isteniyordu. T P artı Ignite ben anlamadım. Kaç tane video izledim böyle Korelilerden T P Ignite. Adam gayet güzel oynuyordu yani. Bota Roam falan atıyordu T P ile beraber. Ben de neden denemeyeyim dedim. Böyle bu tarz Kore metasını istiyorsanız, yani daha fazla değişik içerik görmek istiyorsanız diye beğeni atarak bunu gösterebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada oyuncu koltuğu aldım, evet. Bunun için de size teşekkür etmem gerekiyor. Çünkü hani adblockları kapatma ricasında bulunduğumda birçok kişi kapatmıştı. Bunu gelirlerden de fark ettim zaten. O yüzden hepinize de çok teşekkür ederim. Adam gelmiyor lane'e. B S satalım. Okey, geldi. A F K galiba. Vallahi A F K'ya acımam. Adam gidiyor. What? Galiba A F K kaldı. Neyse. Ben buradan lane'i ittirmeye devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar A F K'ya vurulur mu falan diye hiç ajitasyon yapmayın. Size gelse siz de vurursunuz vallahi. Yani <laughs> o yüzden pek şey demiyorum. Bu lane'i de ittireceğim hızlıca. Şöyle sadece dürtmem yeterli minyonları. Şuraya falan gelecek şimdi bu minyonlar. Şuraya. Ben de o sırada keseceğim. Tekrar skill'lerim dönecek. Adam A F K arkadaşlar. Kennen komutan A F K. Ya size ne güzel video çekecektim. Adam A F K kaldı. Ben ne yapayım ki şimdi? Flash'ım yok. Evet, flash'ım yok arkadaşlar. Flash'ın avantajı, e, şeyini kaybettik. Yani orada flash'ım olsaydı çok rahat kaçacaktım. Bunda böyle bir sıkıntı var işte. Hani karşı takımdaki jungle görüyor sizin flash'ınızın olmadığını. Direkt genge atıyor, ölüyorsunuz. Ama bunun amacı bot lane'i falan kastırmak. Yani flash T P de girebilirsiniz. Ama Ignite girince karşınızdaki adamı da kesiyorsunuz. Ben adam A F K olduğu için kesemedim. Yani hiç V S atamadık. Dur şuna gelebilirim ama. Flash'ım yok yine. Ama şöyle. Tamam, güzel. Ignite koydum, aldık. Güzel. Nice nice nice. Rek'Sai ilk başta Sejuani'ye girdiğimde kovalamadı beni. Yani takip etmedi. Korktum bir an gelmeyecek diye de geldi son anda. Güzel. Bu arada like'lar bayağı düzeldi arkadaşlar. Hani hepinize çok teşekkür ederim tekrardan. Çok fazla teşekkür ettim lan. Ama olsun. Yani her videoda bin beş yüz üstü like geliyor. Güzel, şuradan barikat alabilirsem diyecektim. Alamayacağım. Bir tane Q atayım şu adama. Şuradan bir tane barikat alabilirim ya.
Tamam, sıkıntı yok. Bir tane Q atayım. Sejuani mid de gördüm onu. O yüzden rahat oynayabilirim. Tamam, şimdi base atalım arkadaşlar. Ne alacağız? Düşünelim ne alacağımızı. Sanırım Bilgewater Palace'ı bitireceğim. Bu arada T P'yi saklayabilirim hala ya. Bot lane'e atmak için. Zaten top lane'e şu an atmama gerek yok da. Dur bakayım. Buraya atabilirim aslında. Geldim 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 geldim. Çok iyi. Tamamdır. Temiz. Güzel bak. Bir kill çıkardık bot lane'den. Dur bunu da yakaladım. Yetişemiyorum ki, adamın botu var. Ignite attı ya. Vayne'imiz hala farm yapıyor abi. <laughs> Farmını yap kardeşim sen. Rahatına bak ya. Bak adamlar hala orada çatışıyor. Helal lan Akali. Kardeşim hala farm yapıyor ya. Rahatına bak. <laughs> Ya böyle herhalde şey yapıyorlar bunlar. Sabit kamerada oynuyorlar. Map'i de şöyle kapatmışlar abi elleriyle. Bir şey koymuşlar oraya. Oraya bakmıyorlar. Ne Pinglion kata? Yok bir şey. Adamda ne olup bittiğinden haberi yok ya. <laughs> altı level olacağım. O da altı oldu. Güzel, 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 güzel. Ultisini de boşa harcadı bu arada. Olmasın da canım. <laughs> Allah'ım egoya bak ya. Bak ben bunu yazsam bana yorumlarda linç, linç yerim yorumlarda. Egoist bilmem ne falan diye. Hadi gelin bu adamı da linçleyin. Her like Vayne'e bir tokat arkadaşlar. Hadi bakayım. Şimdi bu adamın T P'si yok. Hiçbir şey yok. Ha, ben bir base atayım. Zaten kamyon minyonu. Kamyon wave yani. Hextech'i bitirelim. Ondan sonra belki bota falan roam atabilirim. Veya mid'e. Fark etmez. Hatta mid'e atayım bir ya. Mid daha yakın. Hem top lane'e de yakın. Direkt koşalım buradan. Bir iki kill çıkartırız. Bu arada arkadaşlar yüksek elo'da ayağı çabuk rünü de bayağı O P bu arada. Ben neredeyse bütün matchup'lara girmeye başladım ana hesabımda. Gerçekten çok güzel oluyor. Hani böyle LeBlanc'a, Azir'e, Xerath'a ayağı çabuk rünü çok güzel gidiyor. Tavsiye ederim yani. Bir ara onun oynayışını da çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin abi. Onu da çekerim yani. Zevkle çekerim. Bayağı güzel oluyor çünkü. Ben buraya bir koşayım. Kesti herhalde. Kesemedi mi? Bunu kesmeyi deneyeceğim ama keşke Ignite'ım olsaydı ya. Ignite'siz çok zor kesmem.
Tamam, kestim. Şuraya bir tane ward atayım. Şu eriyi almam lazım. Jaxres. Gel gel gel. Kesersin oğlum onu. Hadi lan ucunda. Heh. Güzel, nice. Tamam, ben oradan kaçtım. Yoluma bakarım ben. Top lane'e gidiyorum. Akali. <laughs> Yemin ederim arkama yaslanarak LoL oynamak ne kadar rahat biliyor musunuz arkadaşlar ya? Koltuğu aldığımdan beri benim eski koltuğu bilen bilir. Ya gerçi hiç fotoğrafını göstermedim size ama gö- görmek de istemezsiniz, emin olun. Hani o kadar kötü ki. Nasıl diyeyim size? Eskici bile almaz yani o koltuğu, öyle söyleyeyim size. Şöyle oturuyordum. Böyle kambur oturuyordum. Şu an çok rahatım. Tek bilgisayar kaldı yani. Klavye, mouse, ekran, kasa. Pardon, kasa demişim. Koltuk. Tek bilgisayar kaldı. Bu arada bu, ben burayı kestim. Ay su. Ben burada bekleyebilirim arkadaşlar. Kai'Sa'yı falan. Keseriz tekrar. Ignite'ım var. Hex'le kim dönüyor? Bekleyelim bakalım. Adamlar gittiğimi zannetsin. Gelince de keseriz onları. Nice su. Tamam. Bu oyun bitti ya. Yani iyice düşürdüm. Ne oluyor lan? Tamamdır, nice. Bir tur daha keseriz bu arada. Tamam, ölmüşler bunlar lan tekrar. <laughs> Okey. Şuradan barikat alayım. Son barikat. Tamam, on beş saniyede son barikatı da alırız. Ya dediğim gibi T P Ignite'la birazcık sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama dikkatli oynarsanız her türlü işe yarıyor. Hani jungle gank'ine falan dikkat ederseniz, edemezseniz birazcık motor olabilirsiniz arkadaşlar, onu söyleyeyim kaba tabirle. Ama onun dışında güzel yani. Karşınızdaki adamı Ignite'la öldürebiliyorsunuz, öne geçebiliyorsunuz vesaire. Onun için iyi bayağı. Bu arada buraya yirmi dakikadır kimse gelmiyor. Ben buradan devam ederim. Mid'e gidelim bakalım. Aslında T P atıp, pardon base atıp T P atsam daha mantıklı olacak. Dur bakayım, geldim oraya. Hayır hayır, kesmeyin.
Ah be. Bensiz kestiler herkesi. Şu adama bir T P atıp kesmemiz yok mu? Tamam, öldü. Hızlı koşacağım zaten. Gel. Gel buraya. Tamam, öldü. Maalesef o flash'ı biraz daha erken atman gerekiyordu. Ben bunu keserim diyecektim. Nerede? Base'e gitmiş. Peki. Nice. Tamam, kaçtım ondan. Skill'lerimin geri dönmesi lazım. Hiçbir şeyim yok benim. Hayda. Ne oluyor lan? Tamam, ben bunu kestim. Nice. Bir an kaybediyor sandım fight'ı. Ne oluyor? Zıplat oğlum onu. Tamamdır. Bir base mi alsak acaba ya? Hızlı bitirmeyelim oyunu. Zaten bitiremeyiz de. Bir base atalım. Ne oluyor ya? Ama ayıp be kardeşim ya. Penta atacağımı zannettim de olmadı. Tamam, bir base atalım artık, yeter. Salın. <laughs> bir, bir dur bitkinlik atayım diyor. G G. Lan dur, ölmeyeyim. Hah, tamam. Evet, yirmi yedi iki gitmişiz. Attığımız hasarlara da bakalım. otuz dokuz k hasar atmışız, güzel. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.